İyi filmlerde olmak.
İyi filmlerde iyi aktörlük yap.
Yani iyi film yazabilmek, iyi filmde oynamak, gerekiyorsa iyi film yönetebilmek. Yani sinemacılık yapmak istiyorum doğrusu. Ama yani bu en başa dönersek tutarlı olmaya çalışayım. <laughs> Zor benim için ama çalışayım. Yani en başa dönersek yani ya sinemacıyız ama estağfurullah olmaya çalışıyoruz falan demek istemiyorum ama sinemacılık da ne yazık ki öyle bir şey. Yani ben yani şu anda işte diyorum ya yani efsane yönetmen denildiği zaman <laughs> tebessümle karşılayan yönetmenler tanıyoruz yani. Ve bununla alay ediyorlar. Ve bu çok insana şey veriyor. Bir gerilim veriyor yani. Öyle efsane yönetmen olmak diye bir şey yok. Çok çalışmak var. Başka bir şey yok. Çok çalışmak. İyi film yapmakla ben hani şu ana kadar tecrübemi söyleyeyim. Bana katılacak mısınız bilmiyorum ama yani iyi film yapmakla kötü film yapmak arasında bir kıl fark var yani. Küçücük bir detay <laughs> yani.
Her şeyi berbat eden birkaç detay.
Yani samimi söyleyeyim. Onu düşündüm geçen gün. Yani 15 haftada çalışabilirsiniz. Yine sabah 5'lerde kalkıp 20 saat günde çalışabilirsiniz. Aynı ışıklar kurulabilir. Şaryolar gelir. Hepiniz itersiniz falan. Neler, neler olur neler. Ama yine de kötü film olabilir. Yani öyle fiziki çalışmakla, ter dökmekle ya da senaryoya yıllarınızı vermekle de olmuyor. Yani iyi film yapmak çok zor.
Hı hı.
Hatta bazen mistik yani.
Niye iyi film yapamıyoruzu soracağım. Niye bir Lost çıkaramıyoruz millet olarak, televizyon endüstrisi, sinema endüstrisi olarak?
Niye çıkarmayalım canım? Önemli olan niye?
Ya da çıkarabiliriz de birileri mi durduruyor ama yine sinyaller, polis sirenleri.
Ya Lost yaparız tabii. Niye yapmayalım? Ama yani oradaki endüstriyel durumları da göz ardı etmemek lazım. Yani yetenek var, şu var, bu var falan da. Yani şimdi ben size reklamdan sonra anlatırım. Niye mesela filmlerimizin yapımına daha fazla para harcayamayız onu anlatırım mesela.
Memnuniyetle dinleyeceğim.
<laughs> Sağ olun hocam.
Evet, çok kısa bir reklam arası.
<laughs>
Sinema Meclisi <laughs> özel bölümünden <laughs> hepinize
Reklam arasında çok güldük diye seyirciyi kıskandırayım istedim. <laughs>
göremediler ne yazık ki bu muhabbeti kaçırdılar.
Evet. Başka yüzümü göstereceğim diye.
<laughs>
<laughs> Benim başıma hep gelir o.
Evet. Sevgili Cem Yılmaz, Türk televizyonculuğu ve sinemacılığı neden Hababam iki insan arasındaki gönül ilişkilerine odaklanıyor? Gerçi geçmiş yıllardaki sahne şovlarınızda Türklerden astronot olmaz, Türklerden atılgan uzay gemisi yapan çıkarsa onun içindeki düzen de böyle olur diye inanılmaz parodiler yapmıştınız.
Evet.
Ben bu kez ciddi sormak istiyorum. Bizden bir Avatar sinemada, televizyonda da bir Lost çıkar mı? Çıkabilirse niye çıkmıyor?
Valla bizim kamera arkasıyla ilgili demin bir sözler ettik ya, yani teknik olarak çok iyi durumdayız diye. Yani görüntü yönetmenlerimiz, efendim post prodüksiyon işlerini yapan arkadaşlarımız, bu şirketler, orada artist insanlar, onlardan yana bir şeyimiz yok. Ama ve lakin bu maliyeti yalnızca ülke sınırları içerisindeki hasılatlarla karşılayamayacağı için insanlar, mesela şu ana kadar bir animasyon filmimizin olmaması da mesela bununla ilgili. Ben bir arkadaşlarımın Anima şirketin adı, söylemekte gurur duyuyorum.
Hı hı.
Çok onlarla işler yaptım. Hem Arog zamanı, onun öncesinde reklamlarda çok çalıştım onlarla. O arkadaşlarımın mesela yıllardır uğraştığı bir çizgi film projesi var ve yaptıkları kendileri için ve yurt dışında göstermek için yaptıkları bazı teaser çalışmaları o kadar başarılıydı ki, yani standartları şu anda bizim izlediğimiz yani hangi animasyon şeyleri olabilir, yani DreamWorks'ün işlerine ya da işte ne bileyim Pixar'ın işlerine gerçekten yakın demeyeyim, aynı düzeyde animasyon filmleriydi.
Hı hı. Bravo, bravo.
Ama ve lakin bunu mesela uzun metraj bir animasyon filme dönüştürmekle ilgili ben de mesela onlara beraberce yapmak için böyle bir araya geldim, konuştum, ettim, gördüm ki o animasyon filmin eğer dünyaya açılmazsa, yani içerik, senaryo itibariyle ilgi çekiciliği, bir evrenselliğinle ilgili sorunu çözülmezse ve dünyaya satılmayacaksa hiçbir zaman üretim maliyetini karşılayamaması söz konusu.
Hı hı. Elde patlar diyorsunuz film.
Yani bu acıklı bir tablo olabilir.
4 milyon seyirci bile olsa.
Şimdi biz gerçekten çok üst düzey animasyon filmleri dediğimiz işte yani bütün yaş grubunu kapsayan Shrek, Ice Age gibi, Buz Devri, Shrek, hani böyle hani yetişkin animasyonu da olabilecek hem de
Ratatouille gibi. Hı hı.
7 yaş ve altının dahi izleyebileceği animasyon filmleri, yaygın kitle filmlerinin mesela Türkiye'de çok ciddi rakamlara ulaşmış hali bile 1-1,5 milyon sınırında. Yani 1,5 milyonluk bir satışla elbette ki yani 50-60 milyon, belki de 100, bazen 100-150 milyon dolara mal olabilecek bir şeyi üretmeniz mümkün değil.
Hı hı.
Yani bunu kimse size hayaliniz var diye kimse size bu parayı vermiyor. Vermez.
Siz filmlerinizde Gora'dan bu yana hep Türk animatörleriyle çalıştınız değil mi? Bu tür özel efektlerde.
Tabii çok. Yani özellikle Arog'ta tamamıyla neredeyse. Ama yani onların internasyonel bir ekiplerden oluşması dünyada da olan bir şey. Dünyada da içinde binlerce software uzmanı, Hintliler, Yeni Zelandalıların çalıştığı, yani her milletten insanın çalıştığı, bunlar genellikle internasyonel gruplar oluyor. Ama dediğim gibi mesela süpervizörünün bir Türk arkadaşımız olduğu bir iştir mesela Arog.
Evet.
Ve çok yoğun içinde CG, yani bilgisayar grafiği olan işlerdir onlar.
Hı hı.
Yapabiliyoruz yani, onunla ilgili bir sıkıntımız yok. Ama yani bütünüyle ona bütün şirketin buna yoğunlaşması ve 2 sene hiçbir iş yapmadan 30-40 insanın buna çalışması için ya ancak underground, yani böyle hani bir kısa film yapılıp vay be ne biçim yapmışlar diye festivallerde gezinebilirsiniz. Yani 90 dakikalık bir film kotarmak için, ya düşünsenize bizdeki mizah dergilerindeki potansiyeli animasyon film yapmak adına. Yani bir Erdil Yaşaroğlu, Selçuk Erdem, diğer yani benim akranım olan, hani yaşıtım olan onlar.
Hı hı. Çılgın adamlar var.
Yani yeni genç arkadaşların yaratabileceklerini, Yiğit Özgür, ben şeyi de çok seviyorum, onu da söyleyeyim.
Hı hı.
Umut Sarıkaya. Ya onların yarattığı içerik, onların yarattığı çizgisel, Bahadır Baruter, onun yani çizgisinin bir animasyona dönüşmüş halini görmek için herkes can atıyor. Ben can atarım. Ama çok pahalı yani. Çok pahalı.
O zaman bir zeka sorunumuz yok bizim.
Onun bir yolunu...
Tamamen uluslararası oynama sorunumuz var değil mi?
Ya kesinlikle. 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 Yani öyküyle ilgili bir sorunumuz yok. Tecrübe kazanmamız lazım. Tecrübeyi dediğim gibi reklamda içerik olarak değil ama hani görsel olarak kesinlikle kazanmışlar geçen 15 sene içerisinde bu animatör arkadaşlar ama dünyaya satabilmek önemli oluyor bu anlamda. Çünkü biliyorsunuz işte Avatar'ın da gelirinin %70'i Amerika dışı gelir. Neredeyse yani, tam şimdi yalan olmasın ama arayıp sorarım. Ama
Yutkundunuz mu filmi izlediğinizde?
ya Avatar'la ilgili maceramız şu. İçinde birkaç tane yapımcı, birkaç tane oyuncu olan kalabalık bir grupla izledik <laughs> Avatar'ı.
Gözlüklü versiyonu.
Gözlüklerle.
Oo, 3 boyutlu.
Zaten gözlükle izlememiz gerekiyormuş. Sonra çıktık, gözlükleri çıkarıp çıktık sinemanın kapısının önüne.
O kadar tatlı bir sessizlik oldu ki. Yani insanlar mesela benim hatırladığım, benim jenerasyonum filmlerden çıkıp o filmlerdeki gibi davranmak ister. Yani Bruce Lee gibi karate yaparsın, Van Q gibi arkadaşına vurursun. Romantik bir filmden çıkanlar birbirlerine daha hülyalı bakarlar falan. Avatar'dan çıkınca böyle bir, hem de işi bu olanlar, yani işi bu olan insanlar, herkes böyle kaldı. Ne? Falan diye böyle bakıyorlar. Herkesin aklından geçeni dillendirdim. Yani doğru, o çıktı. Herkes bir an evvel tekstil işine girmeyi düşünüyordu. Yani ya tekstili ya evet yani.
<laughs> Sinemayı bırakıp. <laughs> Çok güzel.
Ben Avatar'la ilgili söylenecek söz yok. Yani söylenecek sözler evet yani
Ama Cameron
ekşi sözlükte olabilir söylenecek söz Avatar'la ilgili ama bana göre yok.
13 sene önce de Titanic'le aynı şeyi yapmıştı. Yani bize sağlam şamarlar atıp duruyor. İşte 91'de de Terminator 2'yla darmadağın etmişti bizi.
Evet. Yani 30-35 senelik bir sinema macerası var adamın yönetmen olarak ama yani endüstrinin de çok uzun zamandır biriktirdiği şeyler var. Onları harmanlayıp icatlar yaparak sinemayı şimdi üç boyutlu filmlerin ard arda patladığını göreceğiz işte. Önemli bir şey mi? Ya önemsiz olabilir mi diye sormak isterim, o kadar. Konusu klişeymiş <laughs> falan filan, bunlar çocuksu şeyler, nidalar yani, onlar saçma yani. Onun bir ehemmiyeti yok bu evrede.
Cameron gülüp geçiyordur herhalde bunları da konusu klişe falan.
Vallahi bilmiyorum, anlamıyor da olabilir.
<laughs> Evet, biraz önce
Yani ben mesela şeyi hatırlıyorum, sevdiğimiz bir arkadaşımızdır, adını anmadan <laughs> geçemeyeceğim.
kimdir?
Yani Okan Bayülgen de mesela oradaki tasarımların çalıntı olduğunu falan söylemişti.
Oo.
Yani evet, başka?
<laughs> Neyse, Okan Bayülgen'le ilgili programımızda çok hoş bir bölüm olacak. Bizim programımızın geleneksel...
Kanalizasyon filmini mi konu edeceksiniz?
Yo, hiç kimsenin ve muhtemelen sizin de görmediğiniz bir Okan Bayülgen filmi göstereceğiz.
Çok... Öyle mi?
Kısa programın sonunda bizim kültleşmeye aday bir bölümümüz var.
Hangi filmi ben?
Sinema Meclisi arşivinden bence bunu izlemediniz.
Bütün filmlerini izledim.
Bunu kaçırmamalısınız ama programımızın sonunda bir filmden bir kesit.
Gerçekten mi? Bir kısa film mi? Ha eyvallah.
Şimdi şeyden bahsettik, Peder Bey'den, Valide Hanım'dan ki kendilerini değişik televizyon programlarından, o birlikte oynadığınız reklamlardan tanıyoruz.
Bütün filmlerini izledim.
Sevgiyle yad ediyoruz.
Babam bıraktı ama yani sinemayı bıraktı.
Öyle mi?
<laughs>
Artık anılarıyla yaşıyor.
Evet.
Şimdi net olarak sormak istiyorum. Biz bizeyiz burada. Yani bu kadar konuğu da bu hafta gönderdim <laughs> net olarak.
Evet. Ne gelecek acaba?
Biz kucağınızda sizin eseriniz olan bir mini minnacık bebeğiyle birlikte sizi ne zaman göreceğiz? Böyle aile babası olmuş.
Ne zaman görürüz? Herhalde çocuk doğduktan sonra olsa gerek.
Böyle aile babası olmuş, torun torba sahibi olmuş. Hafta sonları AVM'lerden birinde patlamış mısırla.
<laughs>
İşte Cem Yılmaz eşi ve çocuklarıyla Avatar 2'de görüldü mesela.
Cumart eşi ve çocukları mı?
Var mı ufukta böyle bir şey?
Çocuklarda çoğul ekini çocuklarda <laughs> kullandınız değil mi?
Ama basın uydurmadı mı başbakana üçledim falan dediniz.
Yok, gerçekten öyle bir şaka yapmadım ben. Vallahi yapmadım.
Var mı niyet peki? Yani böyle bu kalabalık bir ailenin reisi olmayı özler misiniz?
Gerçek.
Yiğit evlatlar.
Filmlerde oynamanın en güzel tarafı her şey olabiliyorsunuz yani. O çok güzel. Mesela ben hiç esnaflık yapmadım. Birden halı satan bir adam oldum. Bütün halıcılar ya o halıyı nasıl satıyorsun dedi bana.